İlk kez bir klasik müzik konserine gidiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi biz bu süreci inceledik. Daha sonra işte bu süreç nedeniyle ortaya çıkan, tırnak içinde kullanıyorum bu kelimeyi, kurallar nasıl uygulanmalı, nelere dikkat edilmeli? Buyursunlar, başlıyoruz. Çok hızlı olacak burası, lütfen not edin. <laughs> Birincisi, ne zaman alkışlayacağınızı bilmeniz lazım. İnsanlar genellikle bir senfoninin ya da konçertonun bölümleri arasında alkışlamaz, alkışlamamalıdır. Genel kural, şef kollarını tamamen indirene kadar beklemek. Eğer emin değilseniz lütfen kalabalığı takip edin. Kalabalık derken de 2-3 kişinin alkışlamasından bahsetmiyorum. Tamamen kalabalığın alkışlamasına izin verin. 2. Ne giyineceğinizi bilin. Günümüzde konserler eskisi kadar resmi değil. Bazı insanlar hala özel gün gibi giyiniyor ancak birçok konserde de iş kıyafetleri ya da hatta kot pantolon giymiş insanlar da görebiliyorsunuz. Mekana ve etkinliğe göre değişiyor bu. Ama fazla da stres yapmamanızı tabii tavsiye ederim. Çünkü yani hani ne giyineceğinize karar verirken konserde geç kalabilirsiniz. Konsere biraz erken gitmek iyi bir fikir. Bu yerinizi bulmanızı, rahatlamanızı, birazcık dinlenmenizi ve programı okuyarak neyle karşılaşacağınızı öğrenmek için zaman tanıyacak size. Telefonunuzu lütfen sessize alın. Hatta mümkünse telefonunuzu cebinize ya da çantanıza koyun konser başlayacak olduğu andan itibaren ve lütfen telefonunuzu düşürmeyin. Bu ara nedense konserlerde, tiyatro oyunlarında, sinema salonlarında çok fazla karşılaşıyorum. Telefonunuzu nasıl yere düşürebiliyorsunuz bu tür etkinliklerde anlamıyorum. Ve sessizliğin keyfini çıkarın. Eğer bir eserle ilgili ya da orkestra ile ilgili aklınızda bir soru işareti bulunduysa ve o soru işaretini yanınızdakine, etrafınızdakine sorarak paylaşmak istiyorsanız lütfen konserin ara vermesini bekleyin ya da sona ermesini bekleyin. Daha sonra sohbet edecek çok fazla zamanınız olacak çünkü.